Arkadaş şaka olsun diye sağ, sağ, seni bıçaklarsa. Arkadaş şaka olsun diye sana o çakarsa. Arkadaş şaka olsun diye sana tekme atarsa. Yat lan aşağı. Arkadaş şaka olsun diye senin sevgilini öldürürse. Hey, sen sevgili misin? Artık değilsin. Arkadaşın şaka olsun diye sana bomba atarsa. Arkadaşın şaka olsun diye seni yakarsa. Arkadaşın şaka olsun diye sana boks atarsa. Arkadaşın şaka olsun diye seni bir tahtaya bağlayıp hızlı bir tane sağ çarparsa. Arkadaşın şaka olsun diye seni ölüm öldürürse. Oh! Yeter ya, sen nasıl arkadaşsın? Olsun diye seni hücreten bom bombasıyla öldürürse. Arkadaşın şaka olsun diye seni buz kristaliyle dondurup sonra ateşe ateşe